Kesin işte. Tabii.
Kuş vay.
Ablama da göster.
Nerede ablan?
Orada.
Sabah sabah tanrı misafiri geldi. Defne. Defne. Neredesin? Aa,
Evimize tuş değdi.
çabuk gel.
Sen evde bir şey yoksa ben bir şey var diyeceksiniz.
Nasıl?
Güzel.
Bana annem söyledi, haberim yok daha şimdi. Dün akşam ona söylemiş annem.
Bu yatma ama. Baba ablama da göstereceğim.
İyi tamam bacım hadi. Elinize mi aldınız? İçeri mi gitti o? Allah sizi götür götür günah günah.
Tanrı misafiri.
Kuş gelmiş içeride.
Anne. Anne.
Geri salacağım. Özgürlüğüne.
Bacım ben sana hemen tamam müsaade olun da. Hayır canım öyle öyle içeride yaşamaz onlar.
Günah kızı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Salıyorum. Güle güle.
Elim elim.
Korkuyor kızım. Bir an önce küt küt atıyor.
Çok korkuyor. Kalbi bak küt atıyor günah.
Hadi özgürlüğüne.
Nasıl?